Meram Belediyesi'nin Kilistra Antik Kenti'ne düzenlediği geziye AK Parti Milletvekilleri Mustafa Baloğlu, Mustafa Kabakçı, Kerim Özkul, Gülay Samancı, İlhan Yerlikaya ve yirmi üçüncü dönem milletvekili Muharrem Candan katıldı.
Oradan şeyler var, geçişler, mağara yapısıyla. Burada buranın yeraltı şehri olduğu kesin. Yani dokuz Eylül Üniversitesi var.
Milletvekillerine Kilistra ile ilgili bilgiyi rehber Mesut Güler verdi. Bölgede binden fazla mağara olduğunu belirten Güler, kazı çalışmalarında yeraltı şehrine rastlandığını vurguladı. Şehrin girişinin bulunamadığı için turizme kazandırılamadığını ifade eden Güler, Kilistra'nın önemli bir merkez olduğunu kaydetti.
İl Özel İdare kaynaklı İl Kültür ve Tabiat Kurulu. Hatay'dan İskenderun, e, Silifke, e, Listra, Listra, Ladik.
Gezi sırasında bol bol fotoğraf çeken milletvekili Mustafa Kabakçı, Kilistra'yı görüp hayran olmamak mümkün değil, dedi.
İnsanoğlunun o imkansızlıklar içinde ne tür güzellikler ortaya çıkardığını hep beraber gördük. Ama gezdiğimiz yerler buranın sahip olduğu değerlerin belki sadece yüzde otuzu. Ve Konya'ya kırk beş kilometre bir yerde bu güzelliğin dünya tarafından biliniyor olmaması Konya için ciddi bir kayıp. Konya şu anda turiste, turizmde iki buçuk milyon gibi bir sayıya ulaştı. Hedefimiz beş milyon gözüküyor. beş milyon turist ağırlayacak bir Konya'da bence Glistra olmazsa olmaz bir mekan. Onun için Konya siyasetiyle, yerel idarecileriyle, mülki idaresiyle bir an önce Glistra'ya sahip çıkmalı ve bu dünya insanlık mirasını dünyanın görebileceği hale getirmemiz lazım. Bunu borç olarak görüyorum.